Küresel piyasalar, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, çarşamba günü duyuracağı faiz kararına odaklandı. Piyasa uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Eylül ayını gergin bir şekilde tamamladık. Ancak yeni haftaya daha iyimser bir giriş yaptık diyen Memiş, altın fiyatlarında yaşanan doksan liralık düşüşün geçici olduğunu vurguladı ve F E D kararının ardından piyasalarda keskin dalgalanmalar olabileceğini ifade etti. Altın piyasasında yaşanan düşüş yatırımcıyı endişelendirirken İslam Memiş, panik yok, kritik tarih çarşamba dedi. Uzman isim, F E D'in açıklaması sadece altın değil, borsa, dolar ve gümüş fiyatlarını da etkileyeceğini belirtti. Ekonomist Memiş, daha önceki haftalara göre fiyatların daha iyimser bir açılış yaptığını ifade ederek, Eylül ayı oldukça stresli ve gergin geçmişti. Ancak yeni haftaya daha pozitif bir atmosferde girdik, ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticaret savaşının diplomasi yoluyla yeniden başlaması ve Trump ile Çin liderinin görüşme ihtimali fiyatlarda olumlu bir rüzgar oluşturdu. Memiş, bu hafta çarşamba akşamı saat yirmi bir nokta sıfır sıfırda Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Piyasaların yüzde doksan altısı Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz indirimi yapacağını fiyatlamış durumda. Perşembe günü Avrupa ve İngiltere Merkez Bankaları da kararlarını açıklayacak, dedi. Altın fiyatlarındaki yeni durumu açıklayan Memiş, cumartesi günü kapalı çarşıda fiziki altın beş bin dokuz yüz yirmi Türk Lirası seviyesinden kapanmıştı. Şu anda beş bin sekiz yüz otuz Türk Lirası civarında. Haftanın ilk işlem gününde doksan liralık bir gerileme var, dedi. Küresel piyasada ons altın dört bin dolar bandında olduğunu ifade eden Memiş, bu hafta dalgalı bir seyir bekliyoruz. Fed'in faiz kararının açıklanacağı çarşamba günü öncesinde ve sonrasında hareketlilik yaşanabilir. Karar sonrası altın fiyatlarında tepki yükselişleri görebiliriz, dedi. Kasım ayında altın ve gümüş tarafında düşüş eğiliminin sürebileceğini söyleyen Memiş, dört bin dolar üzerindeki rakamları pahalı görmeye devam ediyoruz. Piyasaların artık normalleşmesi ve doğal trendine dönmesi gerekiyor, dedi. Yıl sonuna kadar ons altın üç bin sekiz yüz dört bin iki yüz dolar aralığında dalgalanabilir, diyen Memiş, dört bin dolar seviyesinin altına sarkmalarda kademeli alım yapılabilir. O fırsatları zamanı geldiğinde değerlendiririz sözleriyle yatırımcılara stratejik uyarıda bulundu. Gram altın tarafında beş bin beş yüz altı bin Türk Lirası aralığının önemine dikkat çeken Memiş, bu bant aralığını kısa vadede takip etmeye devam ediyoruz, dedi. Borsa İstanbul için olumlu bir tablo çizen Memiş, Kasım ayında borsada pozitif bir seyir bekliyoruz. B I S T yüz endeksi şu anda on bin dokuz yüz yirmi bir puanda, önümüzdeki haftadan itibaren yeniden on bir bin puanın üzerine ataklar görebiliriz, dedi. Gümüşte düşüşlerin sürdüğünü belirten Memiş, ons gümüş şu anda kırk sekiz doların, gram gümüş ise altmış beş liranın altında. Ancak çarşamba gününden sonra hızlı bir toparlanma yaşanabilir, dedi. Altına yatırım yapılmalı mı? Sorusuna yanıt veren Memiş, kademeli alım yapmak en mantıklı seçenek. Bir anda alım yapmayı önermiyoruz. Panik alımları zarar ettiriyor. Son iki haftada altı bin üç yüz altı bin üç yüz elli Türk Lirası seviyesinden altın alanlar kayıp yaşadı, dedi. Şu anda beş bin sekiz yüz yirmi sekiz Türk Lirası civarında. Alınacak miktarın yüzde yirmi beşini şimdi, geri çekilme olursa kalan kısmı almak daha doğru olur, diyen Memiş, yatırımcılara sabırlı olmaları gerektiğini hatırlattı. Altın fiyatları, geçtiğimiz haftalarda peş peşe gelen rekorların ardından yönünü aşağı çevirdi. Piyasadaki dalgalanma yatırımcıları tedirgin ederken, finans analisti İslam Memiş, altın almak isteyenlere dikkat çeken bir uyarı yaptı. Memiş, alım için beş bin beş yüz Türk Lirası seviyesini bekleyin diyerek, kısa vadede altının alıma uygun olmadığını vurguladı. Son haftalarda yaşanan sert hareketlerin ardından gram altın yeniden yön arayışa girdi. Altının rekor sonrası yaşadığı geri çekilme, yatırımcılarda fırsat mı, risk mi sorusunu gündeme taşıdı. Finans analisti İslam Memiş, yaptığı açıklamada altın almak isteyenlerin sabırlı olması gerektiğini söyledi. Şu anda altın almak için doğru zaman değil. Kısa vadede geri çekilmeler yaşanabilir. Alım fırsatı beş bin beş yüz Türk Lirası seviyelerinde oluşacak. Elinde altın bulunduranlar ise panik yapmasın, satış için acele etmeyin. Memiş ayrıca, Merkez Bankası'nın son faiz kararı sonrasında piyasada geçici bir durgunluk oluştuğunu belirterek, bu dönemde yatırımcıların soğukkanlı davranması gerektiğini ifade etti. İslam Memiş, altın piyasasında görülen fiyat hareketlerinin gerçek değeri tam olarak yansıtmadığını söyledi. Ons altın dört bin dolar, gram altın beş beş yüz altı sıfır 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 Türk Lirası bandında seyrediyor. Ancak piyasada yapay fiyatlamalar oluştu. Gerçek değer bu değil. Bu nedenle alım için biraz daha beklemek gerekiyor. Memiş'e göre bu süreçte jeopolitik gelişmelerin yarattığı geçici fiyat artışları yatırımcıyı yanıltmamalı. Altın fiyatlarındaki sert yükselişle birlikte yatırımcıların güvenli liman arayışı hızlanırken, sahte altın üreticilerinin faaliyetleri de arttı. Piyasa ve altın uzmanı İslam Memiş, internetten yapılan altın alışverişlerinin ciddi dolandırıcılık riski taşıdığını belirterek vatandaşları yalnızca güvenilir kuyumculardan alışveriş yapmaya çağırdı. Memiş, sahte üretimin artık atölye düzeninde organize edildiğini ve profesyonel ekipmanlarla gerçekleştirildiğini vurguladı. Uzman, sosyal medyada yayılan bir örneğe atıfta bulunarak birikimini kuyumcuya götüren bir vatandaşın paketli altınından önemli oranda sahtesinin çıktığını, bunun gibi vakaların hem ekonomik hem de psikolojik etkilerinin ağır olduğuna dikkat çekti. Bu tür olaylarda mağduriyetin genellikle sonradan fark edildiğini, o noktada zararların telafisinin güçleştiğini söyledi. Memiş'e göre dolandırıcıların modus operandi değişti. Basit sahtecilikten, küçük çaplı üretim merkezlerine ve hatta rafineriye benzeyen düzeneklere evrildi. Çeyrek, tam altın ve paketli ürünlerin sahteleri aynı titizlikle üretilip piyasaya sürülüyor. Bu da sıradan tüketicinin ayırt etmesini neredeyse imkansız kılıyor. Dolandırıcıların sosyal medya ve e-ticaret platformlarını kullanarak geniş kitlelere ulaştığını belirtti. Bu profesyonelleşme, suçluların izini sürmeyi ve cezai işlemleri zorlaştırıyor.
Zira sahteciliğin arkasındaki ağlar hızla yer değiştiriyor, hesaplar kapatılıyor veya yeni mecralara taşınıyor. Memiş, bu nedenle sadece ürünün fiziksel görünüşüne bakarak güven sağlamanın artık yeterli olmadığını söylüyor. Memiş, özellikle paketli gram altında bile sahte rafineri damgalarının kullanıldığını ve bu damgaların tüketicinin fark edemeyeceği düzeyde profesyonelce taklit edildiğini aktardı. Gerçek bir rafinenin ambalaj ve damga bilgileri detaylıdır. Ancak ortalama bir alıcı bu ince ayrımı yapmakta zorlanıyor. Bu yüzden kuyumcuların ve uzmanların gözüyle bakılmadığı sürece sahte ürünler kolayca alıcı bulabiliyor. Uzman, güven verebilecek alım kanallarının, örneğin rafinelerin kendi onaylı internet satış mağazalarının tercih edilmesinin önemine dikkat çekti. Ayrıca, paket üzerinde yazılı tüm bilgilerin kontrol edilmesi ve şüphede doğrudan yetkili makamlara başvurulması gerektiğini söyledi. Memiş, piyasa sıkıştığında ve fiziki altın bulmanın zorlaştığı dönemlerde internetten alışverişe yönelen vatandaşların dolandırıcıların hedefi haline geldiğini belirtti. Fiyat baskısı ve aceleci davranışlar mağdurların hatalı karar almasına yol açıyor. Örneğin, kuyumcunun bozduğu fiyatla internet satıcısının cazip teklifini karşılaştırıp hemen işlem yapanlar, sahtenin farkına ancak bozdurma aşamasında varıyor. Bu bağlamda Memiş, acil bozma veya uygun fiyat vaatlerine itibar edilmemesi gerektiğini vurguladı. Güvenilirlik sorgulanmadan yapılan alımların geri dönüşünün çok zor olduğunu ve çoğu vakada mağdurun hukuki haklarını arasa bile kaybın büyük olduğunu ifade etti. Memiş'in tavsiyeleri net. Mümkünse altın alım-satım işlemleri doğrudan tanınmış ve lisanslı kuyumculardan yapılmalı. Paketli ürün alınacaksa sadece üretici rafinenin kendi satış kanalları ya da bilinen yetkili satıcılar tercih edilmeli. Şüpheli bir durumla karşılaşıldığında ürünü hemen yetkili bir kuyumcuda kontrol ettirmek, satın alma belgelerini saklamak ve resmi şikayet yollarını kullanmak kritik adımlar. Ayrıca alıcıların işlem öncesi satıcı geçmişini araştırmaları, sosyal medya hesaplarının güvenilirliğini sorgulamaları ve aşırı düşük fiyat vaatlerine karşı temkinli olmaları gerekiyor. Uzman, mobil uygulamalarda veya ilan sitelerinde şahıs satıcılarıyla karşılaşıldığında işlem yapmamayı önerdi. Memiş, sorunun sadece tüketicilerin dikkatine bırakılmasının yeterli olmadığını, yasal düzenlemeler ve etkin cezai yaptırımların şart olduğunu söyledi. Sahtecilikle mücadelede emniyet birimleri ve düzenleyici kurumların koordineli çalışmasının, ayrıca e-ticaret platformlarının da sorumluluk alıp şüpheli ilanları hızlıca kaldırmasının önemine vurgu yaptı. Kuyumcu esnafının kayıt dışı, şüpheli faaliyetleri emniyete bildirmesinin önündeki engellerin kaldırılması gerektiğini belirten Memiş, sistematik takip ve ağır cezaların caydırıcı olacağını savundu. Altına olan talebin arttığı dönemlerde dolandırıcılar da fırsat kolluyor. Uzman İslam Memiş'in mesajı açıktır. Bilgiyle hareket edin, acele karar vermeyin ve güvenilir kanallardan alışveriş yapın. Bu üç unsur, sahte altın dolandırıcılığının kurbanı olmamanın temel anahtarları olarak öne çıkıyor.
Vatandaşların şüpheli vakaları yetkili mercilere bildirmesi ve sektörde şeffaflığın artması, uzun vadede hem tüketiciyi koruyacak hem de piyasadaki güveni yeniden tesis edecektir. Son dönemde eski yatırımcılara en çok para kazandıran ve en hızlı yükselen yatırım olarak zirveye ulaşan altın fiyatlarında kriz yaşanıyor. Ons altının Ekim ayında tüm zamanların rekorunu kırması ve dört bin doları aşarak beklentilerin ötesinde bir rekora erkenden ulaşması sonrasında gram altın fiyatları ve çeyrek altın fiyatları rekor kırmıştı. Yatırımcılar bu durumu fırsat bilerek ons altının beş bin dolara ulaşacağı, çeyrek altının on beş bin lirayı aşacağı beklentisiyle milyonlarca liralık altın yatırımı yapmıştı. Uzmanlardan ise düşüşle ilgili uyarılar birbirini takip etmiş, bu durumun bir manipülasyon olduğu uyarısında bulunulmuştu. Yatırımcıların bugünlerde Ekim ayında aldıkları altınlar nedeniyle büyük zararda oldukları bilinirken, altın uzmanı İslam Memiş'ten önemli açıklamalar geldi. Başarılı altın uzmanı İslam Memiş, altın alanların yeni bir manipülasyon dalgasıyla karşı karşıya kalacaklarını ve bunun yakında olacağını açıkladı. Başarılı analist, altın alanlara yazık oldu ifadesini kullanırken, manipülasyona kanarak altın alan yatırımcıların büyük oranda zarar ettiğini ve bu zararın gelecek günlerde de toparlanmasının mümkün olmayacağını açıkladı. İkinci dalganın daha büyük düşüş olacağına değinen Memiş, yatırımcıların piyasaları ve açıklamaları iyi takip etmesi uyarısında bulundu. Memiş, sosyal medya üzerinden yaptığı değerlendirmede, Eylül ayının gergin geçtiğini ancak yeni haftanın daha pozitif başladığını söyledi. Altında görülen doksan liralık düşüşün geçici olduğuna vurgu yapan ekonomist, F E D kararının ardından yeniden hareketlilik bekliyorum dedi. Memiş, hafta sonu kapalı çarşıda gram altının beş bin dokuz yüz yirmi Türk Lirası seviyesinde kapandığını, haftanın ilk gününde ise beş bin sekiz yüz otuz Türk Lirası civarına gerilediğini belirtti. Küresel piyasada ons altının dört bin dolar seviyesinde seyrettiğini hatırlatan Memiş, Fed'in açıklamasından sonra tepki alımlarıyla yükselişler yaşanabilir. Ancak Kasım ayında hem altın hem de gümüşte düşüş trendi devam edebilir değerlendirmesinde bulundu. Yıl sonu için ons altının üç bin sekiz yüz ile dört bin iki yüz dolar arasında dalgalanmasını öngören Memiş, yatırımcılara da kademeli alım tavsiyesinde bulundu. dört bin doların altındaki seviyeler alım fırsatı yaratabilir. Gram altında ise beş bin beş yüz altı bin Türk Lirası bandını izlemeyi sürdürüyoruz.